Ne oldu ya? Kendi kendine atladı lan. Ne oldu orada? Dur bir odaklanarak izleyeceğim. Aa, boşluğa girmiş.
Ha.
Kalkışta dengemi kaybediyorum. Burada aslında panik yapmasa, düz gidip frenlese durur değil mi? Durur. Çıkmaya çalıştığı için çıkamadı. Arka lastik mi takılıyor? Aa pardon, yanlış yerde kameram. Duygusal bir kaza. Siz siz olun, eğitimsiz ve ekipmansız trafiğe çıkmayın. Yo. Ses soldan geliyor, benlik değil.
Allah'ın da umurunda değil ha. Yaya yolundan git, yaya yolundan. Oo, ne olmuş orada?
Bu kırmızı araba diğer kırmızı arabanın girmeye çalıştığı yere mi girmeye çalışıyor sağ açıdan?
Ben anlayamadım.
Abi niye reklam var? Oğlum basıyor reklam Twitch.
Şöyle ki kardeşim, <chuckles>
Kapatsak da basıyor, açsak da basıyor. Bir şey değişmiyor yani.
medyanın gelir kazanabilmesi için karşılıklı olarak kazanç elde etmek isteyen firmalar kendi reklamlarını, tanıtımlarını yapabilmek için bazı firmalara para öderler. Bu da iki tarafın da menfaatini güttüğü için böyle anlaşmalar yapılır. Reklam bu yüzden var. Bunu soruyorsan.
Hani ekstra olarak da Twitch reklam vermese hiçbir yayıncıya Twitch diye bir yer olmaz. Çünkü onun da para kazanması gerekiyor ya. Gibi gibi böyle gidiyor işte.
Hocam, abi. Boş ver geç. Abi gerek yok hadi.
<laughs> Buna çarpacak şimdi. Niye gerilim müziği var oğlum videoda?
Bak müdahale ediyorum ama bitiyorlar görüyorsun değil mi? Bunun karşısında motorcu da <laughs> diyor ki elim.
Gerilmiyor da bir de video hani.
Oğlum ekipmansız binmesene lan şu motorları.
<chuckles>
Ses de çok kötü. Aha.
Siklemedi lan.
Arabaya demin vurdunuz, alt tarafınız kırıldı, orada kaldı. Bilginiz olsun.
<laughs> Haberi yok.
Şu yan taraf marşpiyer diyor, deniyor.
<laughs> Baş bir yer deniyor.
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok. Kan benim, damar benim. Vermek istedim, canım vermek istedim.
Bu çocuk da ne trend olduydu ya.
Çocuk direkt Evet ya, ben direkt babasını kopyalamış, o kadar belli ki. Abi günde 27 defa yaşadığımız şeyler bunlar, hani tabii artık ne yapsın adamlar da her gün mevzu mu çıkıyor sanki? Ne oluyor lan?
Küçük bir devrilme yaşanmış.
Çocuğa mı çarpmış?
Bir şey var mı kardeşim?
Ah canım benim.
Bir şeyin var mı kardeşim? Bir şeyin var mı? Bir şey oldu mu?
Bir şey olmamış da korkmuş herhâlde çocuk ya.
Korkmuştur.
Bir şey yok.
A! Yok yok.
Şuradan kaldıralım motoru.
Çarpmamıştır belki ya. Çiçek ne alakalı?
Kapat kontağı, kapat kontağı. Kontağı kapat. Bir şeyin var mı? Yürü bakayım.
Korkmuş abi garibim ya.
Evet.
Bence çağırın ya.
Şu an doğrudan hemen hastaneye götürmeleri lazım. Anlatamazdı o çünkü.
Gerçi evet, belli olmaz. Çocuk çıkık falan oldu mu anlayamayabiliyor çocuklar da.
Tabii onun anlayamaz anlayamaz. Hemen alacaksın, çağıracaksın ambulansı ya da hastaneye götürüyor. Hareket etti yürü bakalım falan demek de doğru gelmiyor bana.
Evet. Bizim Sevde'nin abi bebekken sürekli kolu çıkıyordu. Ses de etmiyor bebek. Bayağı yalama oldu çocuğun kolu, hiç anlamıyorduk yani. Sürekli götürmemiz gerekiyordu.
Sana bir şey var mı? Sende bir şey var mı?
O da korkmuş.
Şuradan.
Çocuğa bir şey olacak diye.
Ya çocukta bir şey olsa yürüyemez ya.
He?
Abi ses açar mısın? Full de değil mi ses ya?
Al anahtarı. Böyle kenara düzgün çekseydim bir araba gelir vurur ya.
İyiymiş.
Anneler babalar lütfen çocuklarınızı böyle başıboş trafiğe salmayın. Yani o çocuklar hiçbir trafik kuralını bilmezler. Kazalar olabilir. Ya bu kazaların telafisi olmayabilir. Evlatlarınızdan olabilirsiniz.
Geçen bir tane izledim. Denk geldi mi size? Otobüs, okul otobüsünde çocuk iniyor.
Ne o?
Kadın kapıyı tıpıs kapatıyor.
Sıkışıyor, değil mi?
Çocuk çantadan takılıyor. Gidiyor öyle. 1 kilometre, 2 kilometre. Hadi diyorum herhalde perte çıktı çocuğun.
Oha!
Hiçbir şey olmamış Allah'tan çocuğa da.
Evet, onu izledim ya.
Başkalarının canına da mal olabilir.
Beni ara sokaklar çok korkutuyor abi.
Kaza yapan
Evet. Ara sokaklar dar, bir yavaş gitmek lazım. Çok anlık çıkıyorlar ya öne.
arkadaşımız motorcu da kafasını bir yere vurabilir ya da vücudunu bir
Allah korusun.
Bir de orada mesela şu an bu arkadaşın söylediği şeyi de uygulayamazsın.
yere vurabilir, yaralanabilir, sakat
Diyor ya salmayın diye. Ara sokaklı bölgelerde yani çocuğun zaten çıkabileceği 2 metrekare alan var yani. Çıkacak yani ne yapacaksın?
Tabii canım.
Engelleyemiyorsun. Ya bir şey de yapamıyorsun.
Abi yavaş gideceksin. Yani tamam aileler çocuklarını bırakmasın. Başında durması lazım. Sokağa çocuk bırakılmaz. Bu konuda hemfikiriz. Ama bir noktada da abi onun vicdan azabıyla da yaşayamazsın. Yazık günah. Çok dikkatli olmak gerekiyor ara sokaklarda.
kalabilir.
Tabii.
Kaçınan gidiyorsun la.
Çok gidiyor. <laughs> Kaç? 100, 130'a düştü.
170 gözüküyordu.
<laughs> Aynaya bak aynaya. Ulan 200'de geliyorsun herif. <laughs> 10 saniye önce aynaya baksın sen yoksun. <laughs>
Çok korkuyorum ben ya. Motorda hız var ya, harbi çok korkutucu ya.
Sağda da biri evleniyordu.
<laughs> Düğün fotoğrafı çekiyordu.
<laughs> Düğün fotoğrafı çekiyordu. Ya at da kendini artık.
Israrla da yol vermiyor ha.
Vermiyor. Hep onu da geçeyim, onu da geçeyim diye bekliyor. Şuradaki bakışmalara hastayım ya. <laughs> Bak bu ayna.
Yani o kadar da böyle göstermelik, böyle kafanı dönmelik o kadar bir olay mı mesela bu?
Ya abi bunlar yok az standart şeyler ki artık yani.
Değil mi yani? Sürekli olan şeyler değil bunlar.
Bak bu aralar çok fazla şehir yolculuğu yapıyorum. Yani neler yaşıyorum ya. Hepsini video çeksem bir YouTube kanalı çıkar. Önüne atlayanlar artık o kadar normalleşiyor ki bir noktadan sonra. Senin ben aman ne diyorsun geçiyorsun yani. Bak bundan bahsediyorum işte. Yolcu indirip hemen önden fırlamaya çalışan. Hatta arkada önde ve arkada trafik var diye yaya daha da cesaretli çıkıyor. Ama motorlar aradan vızıt diye gittiği için bam.
Tamam da yaya geçidi değil burası. Burası yol.
Ama abicim şimdi yaya geçidi diye bir şey yok amına koyayım ya. Yaya geçidi, biz Avrupa mıyız? Her 5 dakikada bir yaya geçidi yok ki. Ha, yayanın da bakması lazım tabii ama motorun da trafik olan yerde hızlı gitmemesi lazım. O çünkü gerçekten çok önemli.
O yaya geçidi olmayan yerde de ona göre bir şey yok muydu kuralı? Bir şeyden önce dönülüyordu falan.
Ya burada bazı bir noktadan sonra kuralı siktir ediyorsun abi.
Bir şeyler vardı, hatırlamıyorum.
İki tarafa da iki tarafa da düşen kurallar oluyor.
Çok ben de bilinçli bir vatandaş olduğumu belli ettim.
Mecbur kalıyorsun yani.
Ama burası yol. E tamam, burası da yaya geçidi değil ama burası benim yolum. Tamam da burası benim yolum. Yaya geçidi değil burası.
Ben yoldayım diyor. Sen yaya geçidi git kullan diyor motorcu. Tamam mı?
Burada çok şey gelmedi bana mesela yani. O kadar da suç gibi gelmedi bana. Bana yaşansa ben adama derim, "Aman abim dikkat."
Ya ben tabii ben motorcu suçlu demiyorum ama motorcunun şu bilinçli olması lazım.
derim, geçerim yani.
Yayayı tanıyor olması lazım. Anlatabildim mi? O yüzden dedim biz Avrupa'da değiliz.
Ha, işte Türkiye'de yaşıyorsun.
Yani trafik varsa insanlar direkt yürüyor zaten.
Evet, doğru.
Hatta hızlı hızlı geçiyorlar. Motorcu bunu bilerek hareket etmeli, haklı bile olsa. Çünkü konu aslında birine çarpmaması ya. Benim anlatmaya çalıştığım o.
Senin şey mevzusuna <chuckles> neyse mevzuyu hatırlatırsam bir daha polemik çıkacak.
Ne o?
Sen yine böyle kendini Türkiye'de olduğumuzu bilmemiz lazım diye bir açıklamak zorunda kalmıştın ya.
<laughs> Evet.
<chuckles> Konuyu açmak istemedim tekrar şimdi.
Onu da Amerika'da yapmıştım ben benzerini. Onu da anlatmıştım size. Kız yolun ortasında yürüyor. Amerika'da yayalar ön plan abi yani. Yaya yola adımını attıysa araba durur. Yani benim gittiğim eyalette öyleydi en azından, Kaliforniya'da. Ulan bir kız yolun ortasında yürüyor. Ben de Türk'üm ya. <laughs> Kıçına sıfır gidiyorum böyle. <laughs> Ara gazı bir verdim. Abi bir saldırdı bana. Ağzıma sıçtı. Nasıl bağırıyor? Ben de hani şey oldum böyle. Ulan ne yaptım amına koyayım yani. Sen git yanda yürü. Yol benim yolum falan işte bu kafa. Yol benim. Orada öyle bir şey yok yani. Ben insanım ya diyor. Sen arabasın diyor. Böyle mal gibi gittim yanından.
<chuckles> Transformers lan bu senin arabası. Ben de insanım lan.
<laughs>
Burası GTA'daki şey kısmı değil mi? Soldaki kıyı. Buradan sola giriş.
Neresi ya orası?
En solda. Psikolojim bozuldu GTA yüzünden.
Sen GTA mı oynuyorsun bu aralar?
Biz online'da biraz yarıştık geçen haftalarda da.
He.